Herkese selamlar. Ben Emel. Evet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere karavan tanıtımı yapmayacağım. Karavanlardaki elektrik sisteminden bahsedeceğim. Son zamanlarda sosyal medya platformlarında çok fazla görüyorum. İşte geceleyin biz dizel ortam ısıtıcımızı açtık. E, belli bir saatten sonra invertörümüz ötmeye başladı. Ya da işte buzdolabımız çalışmıyor. İşte şu oldu, bu oldu diye. Aslında karavanlarda olması gereken elektrik sistemi nedir? Şimdi ufaktan size bunları anlatmaya çalışacağım. Kendi karavanımızdaki kullanmış olduğumuz güneş panellerimiz ve elektrik sistemlerimizden yola çıkarak bunu anlatacağım. Biz de kendi karavanımızdaki tamamen bu sistemi kurarken Bursa'daki Havensis firmasından destek aldık. Kendilerine şöyle dedik. Biz üç yüz altmış beş gün içerisinde dışarıdan elektrik almak istemediğimiz bir sistem kurulmasını istiyoruz dedik. Sağ olsun Havensis de bizlere üç tane iki yüz beşlik güneş paneli gönderdi ve monokristaldir güneş panellerimiz. Çok küçük ince ışıktan dahi sizin akülerinizi doldurabiliyor. Bizim karavanımızın iç aksamı tamamen on iki volt üzerine kurulu. Yani iki yüz yirmi ile çalışan hiçbir şey yok içerisinde. O yüzden biz bu üç tane güneş panelimiz üç yüz altmış beş gün boyunca bizim dışarıdan hiçbir şekilde elektrik almadan yaşayabileceğimiz bir sistem kuruldu. Şimdi karavanımızın içine geçeceğiz. Diğer elektrik aksamlarını da sizlere göstereceğim ama göstermeye geçmeden önce de şunu belirtmek istiyorum. Bizim karavanımızda kurulan sistem bu M P P ve D C D C denilen sistem. Oldu ki diyelim bir sorun yaşadık ve akülerimiz bizim boşaldı. Aracımız rolantide çalışırken arkadaki yaşam akülerimizi doldurabiliyoruz. Oldu ki aracımızın bastık kontağı ama çalışmadı. Bu sefer de arkadaki yaşam aküleri devreye giriyor ve aradaki kullanılan mekanizma ile beraber önde aracımızı çalıştırıyoruz. Bununla ilgili de yine konunun uzmanlarından bilgi almanızda fayda var. Mutlaka konunun uzmanlarına danışın. Herkes her şeyi biliyor ama konunun uzmanları daha iyi biliyor. Enerji sistemimizden, <laughs> enerji sistemimizden bu kadar bahsetmişken gelin şimdi size de yaşam akülerimizi de gösterelim. Gerçekten Bursa'da çok büyük bir sıcak var. İster istemez biz de bu sıcaklardan etkileniyoruz. Şimdi şöyle ben alanı bir açayım size. Biz yaşam akülerimizi alta sakladık. Sebebi de şu. Zaten yaptırdığımız firma bir karosör firmasıydı. Şaseyi hafif aşağı çektiler ve akülerimizi de buraya koy. Yaşam enerji akülerimizi de buraya koyduk. Karavanımızda Megacell'in lityum akülerini kullandık. iki yüzlük iki adet yani dört yüz amper Megacell lityum akümüz bulunmakta.
Karavanımızın içindeki elektrik sistemlerine geçmeden önce biliyorsunuz artık yaz geldi ve buzdolapları çok fazla açılıp kapanmaya başladı. Ve ister istemez elektrik sistem, sistemlerimiz ve buzdolaplarımızda alarm veriyor. Ben e, karavanlarda on iki volt buzdolaplarının kullanılmasından yanayım. Çünkü on iki volt kullanılan buzdolaplarını olan buzdolaplarını kullandığınızda hem karavanınızın içindeki konforunuz hem de karavanımızdaki enerjimizi bitirmemiş ve tüketmemiş oluyoruz. Evet, şimdi karavanımızın içine girelim ve içerideki elektrik sistemimizi de sizlere gösterelim. Ben elektrik sistemimi gerçekten çok beğeniyorum. Gören herkes de çok beğeniyor. Gelin bakalım siz ne düşüneceksiniz? Sizin de fikirlerinizi alalım. Evet, biz elektrik sistemlerimizi hemen kapının girişindeki dolabımıza koyduk. Şöyle size göstermek istiyorum. İlk olarak ışığımızı da yakayım. Evet, şimdi aydınlık aydınlık olarak. Az önce ne dedik? M P P ve D C D C dedik. kırklık M P P'miz ve D C D C'miz var. D C D C'miz Setcom'un arkasında kaldı. Ama oraya bir raf yapıldı. Buradan da çektiğimizde yine biz Setcom'u buradan çıkartabiliyor ve arkadaki D C D C'ye de müdahale edebiliyoruz. Evet, buradan da yine buradan şartellerimizi göstereyim. Bunların hepsini biz buraya koydurduk. Sebebi de şuydu. E, koltukların altında herhangi bir şey olduğunda ya da yatağın altında olduğunda müdahale etmesi çok zor oluyordu. Biz daha önce karavan kullanan arkadaşların hepsinin fikirlerini alarak ve daha önceki karavanlarımızdaki tecrübelerimizden faydalanarak bu şekilde bir sistem kurulmasını tercih ettik. Hemen altında da Labobin X'in akıllı karavan sistemimiz var ve iki binlik invertörümüz var. İnvertörümüz de ayrıca elektriğimizi destekliyor. Aynı anda diyelim ki bilgisayarlarımızı açtık. Mesela bizim bir klimamız var. İşte onları açtığımızda invertörümüz burada devreye giriyor ve bizim hayatımızı kurtarıyor. Öyle söyleyelim. Burada da sigortalarımız var. Bu sigortalardan da yine bahsedeceğim size ama onu buzdolabına geldiğimizde bahsedeceğim. Çünkü ben çok güzel bir tecrübe yaşadım. Bunu da buzdolabını anlatırken size anlatmak istiyorum. Evet, gerçekten Bursa bugün çok sıcak. Ben zaten kırmızı bir tişört giymiştim. Bir de üstüne sıcaktan kıpkırmızı oldum. Dediğim gibi ne demiştim ben? Her şey bizde on iki volt on iki sistem üzerine kurulu demiştim. Şimdi burada klimamızı açacağım. Ben bir hafif soluklandıktan sonra tekrar geliyorum.
Evet, şimdi artık karavanımızda mutfak kısmına geçtik. Mutfak kısmına geçmeden önce küçük bir vızıltı duyuyorsunuz diye. Şu anda biz klimamızı açtık ve klima çalışıyor. Gerçekten çok sıcak, onu belirtmiştim. O yüzden klima çalışıyor. Arkadan küçük bir vızıltı gelebilir. Bundan rahatsız olmazsanız çok sevinirim. Evet, şimdi sizlere de mutfağımızdaki sıcak suyumuz, banyomuzdaki sıcak suyumuz ve ortam ısıtıcımız olarak kullandığımız Truma Kombi dördü göstereceğim. Biz karavanımızda dediğim gibi gazlıdır bu. Propan gaz tüp kullanıyoruz biz. Onunla çalışıyor. Hem ortamı ısıtıyor, hem banyo suyumuzu, hem mutfak suyumuzu ısıtıyor. Kullananlar memnun olduklarını söylüyorlar ama ben daha kullanmak kısmet olmadı. Biraz da sert kapattım. Evet, hemen üstünde de ben mutfakta iş yapmayı çok seviyorum. Nasıl evimde seviyorsam karavanımda da o şekilde seviyorum. Ve bir tane de küçük Thetford'un mini bir fırınını koydurdum. Aslında şöyle bir göstereyim size içini diyeceğim. Hatta geçen de poğaça yaptım. Gayet de güzel oldu. Benim rahmetli annem derdi ki fırın biraz sağır olmalı derdi. Evet, birden harlayıp da har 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 e, pişirmiyor. Sağ, biraz hafif sağır bir fırın. Rahmetli annem öyle derdi. Biraz sağır olsun ki güzel pişsin derdi. O da biraz sağır. Gayet de güzel pişiriyor. Geçen poğaçalarımızı yaptık. Çok da memnun kaldık. Evet, mutfak kısmından devam ediyoruz. Yine Thetford marka iki gözlü bir ocağımızı kullandık. Bu arada ben bunu silmiştim ama artık görmeyin o lekeleri. Aslında ben bunu silmiştim ama demek ki o arada yine kaymış. İki gözlü bir ocağımızı kullanıyoruz ve Thetford'un ürünlerini kullanıyoruz yine. Bu da yine propan tüp, yani normal gazlı tüple de çalışıyor. Biz propan tüp kullanmayı tercih ettik ve propan tüp kullanıyoruz. Karavanlarda vazgeçilmezlerimizden bir tanesi de buzdolabı. Biz çok uzun, yani daha doğrusu ben ve e, çevremdeki herkesle uzun uzun araştırdıktan sonra Thetford'un yüz otuz sekiz litre olan on iki voltluk buzdolabında karar kıldık. Gerçekten çok güzel dönüşler aldık, sorduk nasıldır dedik. Herkes çok memnun olduğunu söyledi, ta- tavsiye etti, önerdi. Zaten dediğim gibi eğer iki yüz yirmi ile çalışan bir buzdolabı alsaydık belki de elektrik sistemimizde biz de sorun yaşayabilirdik. Ama dediğim gibi her şeyi on iki volt üzerine kurduğumuzda bununla ilgili hiçbir sorun yaşamıyoruz. Biz e, dışı aslında siyahtı. Biz bunun dışını kendi mobilyamızın renginde sağ olsunlar Uğur Beyler de yaptılar. Aynı dedik, kombin bozulmasın dedik. Şimdi diyeceksiniz ki bir de heh, kapının yanında niye diyeceksiniz. Ben buradan hemen dışarıya servis yapması kolay olsun diye. İçi de biraz dolu dolu. Gördüğünüz gibi zaten bir, iki, üç, üç tane rafımız var. Burada da şöyle Yine büyük bir raf sistemi var, geniş ve derin. Aslında şunlar da çıktığında büyük karpuzlar falan da koyabiliyorsunuz. Bu arada gerçekten çok iyi soğutuyor buzdolabı. Bizim burada hatta milföylerimiz, buzlarımız, her şeyimiz var. Memnunuz. Evde biz dururken de bir hafta boyunca kendi kendine çalışıyor. Hiçbir sorun yaşamıyor. Hiçbir arıza, hiçbir şey vermiyor. Yalnız geçen de demiştim ya küçük bir bahsedeceğim diye. Kampa gittik. Biz kampa giderken gayet çalışıyordu ama vardığımızda birden elektriğin olmadığını fark ettik. Ben çok büyük bir panik yaptım. Eyvah dedim, buz, bozuldu, daha henüz yeni almıştık falan böyle. Hemen sağ olsun ben Termosa'yı aradım. Oradan iletişime geçtik. Dedim ki ya böyle böyle. Dediler ne oldu? Evden çıkarken çalışıyor dedim ama şu anda çalışmıyor dedim. Bana dediler ki orada dediler yuvarlak bir e, <laughs> daire var. Oraya bas. Dedim ki görünmüyor, görünmüyor. Ondan sonra dediler ki panik yok. Bize bol bol sigorta vermişlerdi. Şöyle on, onluk sigortalar, dokuzluk sigortalar, sekizlik sigortalar. Dediler ki bize sigorta sistemine bakın dediler. Tabii ki bu oynayan bir aksam olduğu için ister istemez değişebiliyor. Ve o sigorta sisteminde ister istemez o sigortası atmış. Hemen ben onu kendim tık tık değiştirdim ve çalışmaya devam etti. Ben şunu da belirtmek istiyorum. Bakın karavanı teslim aldığınızda mutlaka sigortalardan da bol bol isteyin, elinizde bulunsun. Onu zaten siz kendiniz bile hemen tık tık değiştirebiliyorsunuz. Sigortaları da göstereyim bir. Yani en azından sigortalarında ne olduğunu görsünler ki başlarına da bizim gibi bir şey geldiğinde kendileri bunu değiştirebilsinler. Evet, e, sigortalarımız da bunlar arkadaşlar. Hemen şuradan bakın böyle çeviriyoruz. Hemen bakın sizler için göstereyim. Buzdolabımızın, bütün sistemimizin burada sigortası var. Müdahale edebiliyoruz. Bakın bunlar sigortalarımız. Hemen e, oldu ki atan ya da yanan sigortamız oldu. Kendimiz de bunları tık tık değiştirebiliyoruz biz. Sağ olsunlar elektrik sistemimiz gerçekten Havensis'e, e, elektrikçi Mehmet abimize, herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizler için çok güzel bir elektrik kontrol sistemi kurdular. Evet arkadaşlar, karavanla ilgili küçük bilgiler vermeye çalıştım. Umarım ki faydalı olabilmişimdir. Aklınıza takılan herhangi bir sorular olursa yorumlarda buluşalım. Yorumlara yazarsanız ben de elimden geldiği kadar sizlere cevap vermeye çalışırım. Bundan sonraki videomda aracın genelliğiyle alakalı olacak karavanın. Görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Telefonlar durmuyor. Görüşürüz.